Aha yine geldi.
Daha iyi. Bunları koymaya gerek yok değil mi?
10 lira orası.
Ya aldığın malı hem satamıyorsun hem fiyat pahalı. Yani ekonomik şartlar çok zorluyor şu anda. Portakal satıyorum. 3 kilosu 10 lira. Aşağı yukarı 200 liralık falan.
Nar 6 lira, 5 lira, ayva 4 lira, çilek 25 lira, cennet hurması var 10 lira. Güzel yani.
Armut var diğer tarafta.
Armutumuz var, deveci var.
Ne kadar?
5 lira. Uygun yani, öyle o kadar pahalı değil yani. Güzel uygundur, fiyatı fena değil.
En az yarı fiyat. En kötü şartlarla. Yani mesela nar geçen sene 6-7 lira civarında, tam yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi 15 lira oldu. Yani portakal ona keza 2 lira 2,5 lirayken şimdi 4 lira 5 lira civarında. Tabii portakal ki bunlar çeşidine göre de fiyatları değişiyor. Değişken yani. Belki daha fazla. Yani geçen sene meyveleri yaptım belki daha fazla. Belki %50, %75'e kadar değişken olabilir. Çünkü her geçen gün fiyatlarımız artıyor.
Yılbaşına sayılı gün kaldı. Vatandaş bu yıl dışarı çıkmayıp her meyveden birer kilo alarak yeni yılı evinde karşılamaya karar verdi. İşte o noktada cebinden en az 100 lira çıkacak. Bu rakam geçen yılbaşı yarı yarıya daha ucuzdu.
Bu önümüzdeki hafta içi, pazartesi, salı. Var var. Senden bir şey isteyeceğim. Biz şanslı olarak yapıyoruz. Tamam, iyi. Onu reklamsız. Yok, reklamsız değil, şeyinden değil de bir küçük.
Teşekkür ediyorum.
Vallahi bu sene 4-5 kişilik bir aile için biraz sıkıntılı bir süreç var kuru yemiş için. Tahminim 200-300 liradan aşağı 4-5 kişinin yiyebileceği bir kuru yemiş anca o paralarla çıkar ki bu sene gerçekten çok zor bir dönem. Yani çok aşırı bir de <laughs> bir ilgi beklemiyoruz açıkçası. İlk defa bu sene çok sakin olarak bekliyoruz. Çünkü zaten alacağımız ürünleri para yetmiyor. Yani yerine koyacağımız bir şeyimiz yok. Aldığımız, sattığımız ürünün yerine yenisini koymak için bayağı uğraşıyoruz. Daha yüksek fiyatlarla alıyoruz. Biraz sıkıntı yaşıyoruz bununla ilgili.
Vallahi bilmiyorum, herkes battı. Battı da ne yapacağız bakalım bilmem. Her şey zamlanıyor, her şey zamlanıyor. Yılbaşında herhalde evdeyiz ya. Nereye gideceğiz başka?
Onlarla beraber işte eşim, oğlum evde olacağız büyük ihtimalle. Kuru yemiş, televizyon bir şekilde geçireceğiz geceyi. Vallahi yaklaşık 200-250 lira gibi bir rakam düşünüyoruz şu an. Tabii kuru yemiş, bunun meyvesi falan da olacak illaki. İşte bir 100 lira falan da meyve harcarsak hepsi bu kadar. Valla aslına bakarsanız tabii yani arada bir fark var. Yani nereden baksanız bir %50, %60 bir fark var fiyatlarda.
Yeni yılda meyve tabağı yerine kuru yemişi tercih ettiniz. Bu defa meyveye göre cebinizden 3 katı para çıkacak. Her birinden 300'er gram almanız halinde 250 lira ödemeniz gerekiyor. Bu rakam geçen yıl 100 liraydı.